Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. <clears throat> Hocamızdan genel bir değerlendirmeyle basın toplantımızı başlatabiliriz.
Entramos bem no jogo, os primeiros cinco minutos. Criámos uma situação de golo, a equipa depois eh, tivemos um apagão durante vinte e cinco minutos, acho que apagámos completamente, a equipa sempre muito baixa, a defender muito baixo, muito baixo, sem nenhuma agressividade na tentativa de recuperação da bola, permitindo que o adversário circulasse à vontade. Uh, também sem capacidade de circularmos a bola em termos ofensivos, de ter bola, de, de, de empurrar o adversário para trás, portanto houve muita responsabilidade nossa. Também algum mérito do adversário, mas isso, na minha opinião, essencialmente de mérito nosso. Depois dos últimos quinze minutos da primeira parte as coisas começaram a mudar, começaram a mudar claramente, começámos a ter mais bola, começámos a ser mais agressivos quando perdíamos a bola, começámos a ganhar segundas bolas. E o jogo, quando fomos para o intervalo, o jogo já estava a começar a querer mudar. Depois do intervalo falámos, retificámos aquilo que era importante retificar. Acho que a segunda parte foi o dia, enquanto na primeira parte tinha sido um pouco noite. A segunda parte foi claramente de dia, a equipa bem subida, a pressionar no meio campo do adversário, a ter capacidade para circular, criámos várias oportunidades para fazer o golo, não permitimos ao adversário que criasse nenhuma verdadeira chance, nenhuma chance. <clears throat> Portanto, o resultado acaba por ser justo, mas aqueles vinte e cinco minutos não, não se podem repetir. O que temos que repetir e melhorar é aquilo que fizemos na segunda parte, porque esse é que tem que ser o caminho.
Aslında ilk yirmi beş dakika maça gerçekten çok kötü başladık. Sahada yoktuk diyebilirim bir anlamda. Çok geride savunma yaptık. Rakibimizi kendi kalemize çok yaklaştırdık. Agresif değildik. Topu kazanmak için, ikinci topları kazanmak için herhangi bir şekilde o gerekli agres-, agres-, agresifliği gösteremedik. Topu kullanma anlamında da kötüydük. Topu döndüremedik. Rakip sahaya iyi bir şekilde yerleşemedik. Tabii ki burada rakibi de tebrik ediyorum. İlk yirmi beş dakika iyi mücadele ettiler bu anlamda ama aslında biz verdik onlara bu şansı. Ee, bunu yapmalarına biz izin verdik. Çok rahat topu, e, kullandı rakibimiz. Ee, yirmi beşinci dakikadan sonra biraz toparlamaya başladık. Topu daha iyi döndürmeye başladık. Biraz daha öne çıkmaya çalıştık. Bir anlamda bazı şeyleri değiştirdiğimiz dakikalar onlar oldu ilk yarıda. Devre arası oyuncularımızla konuştuk. Yapmamız gerekenleri söyledik. Bu şekilde, e, bu durumu değiştirmemiz gerektiğini söyledik ve ikinci yarıya gerçekten farklı bir, e, havada girdik. Farklı bir, e, yapmamız gerekenleri yaparak başladık. Topu, e, döndürmeye başladık. Önde bastık. Geride kalmadık. Rakibimize asla şans, fırsat vermedik. E, bir anlamda daha agresiftik. E, gerekenleri, e, yaptığımızı düşünüyorum ikinci yarıda. Ama önemli olan bu ilk yirmi beş dakikanın bir daha tekrarlanmaması. Bunu tekrarlayamayız. E, ikinci yarıdaki oyundaki doğru yaptıklarımızı devam ettirip, e, diğer maçlarda bu şekilde oynamalıyız. Ve hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu söyleyebilirim.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Ben de aslında ilk yirmi beş dakikayı soracağım hocaya. Ee, özellikle iç saha maçında rakibin oyunu domine ettiğini gördük.
Primeiro vinte e cinco minutos.
Burada e, hocanın ilk yirmi beş dakikada beklediği oyun planı bu değildi.
Casa, o controlou o jogo. Não reconheço que controlou o jogo.
Bunu anladık ama özellikle oyun ve oyuncu alışkanlığının olmaması e, bu ilk yirmi beş dakikanın net bir şekilde hocanın isteklerinin karşılanmaması anlamına geliyor mu?
Mas eu sei que o plano de você não é. Mas pode ser, por exemplo, os jogadores não têm estão habituados para jogar acima. Por que você acha que aconteceu assim?
Não, acho que nos faltou intensidade competitiva, isso é claro. Não. Nós não podemos permitir, nem em casa nem fora, que o adversário mande o jogo. Isso é claro para mim. E, portanto, temos que mudar a nossa atitude em relação ao jogo, à intensidade competitiva. Quem tem que mandar no jogo é o Beşiktaş. Por muito respeito que a gente tem pelos adversários, e temos, porque obviamente que do outro lado as outras equipas procuram jogar, procuram lutar, procuram por a intensidade também competitiva, e nós temos que fazer isso. Esta não é a forma que eu quero que o Beşiktaş jogue. Como já disse, a segunda parte foi radicalmente diferente. A equipa instalada no meio campo, a nossa linha defensiva a jogar muitas vezes até para lá da linha de meio campo, e assim sim, assim a gente controla o jogo, porque, e temos de ter capacidade para circular a bola, temos de ter capacidade. Eu acho que na segunda parte a única coisa que, e que temos que melhorar é a capacidade de circulação. Às vezes fazemos à pressa e à pressa não, não dá resultado. Mas de resto a equipa sim conseguiu estar lá em cima e a partir daí, a partir do momento que o adversário não conseguiu ter bola, que tornou tudo muito difícil para eles, nós fomos construindo e fomos construindo e fomos construindo. Portanto, obviamente, eu já disse isso, os primeiros vinte, aqueles vinte e cinco minutos não, temos que não podemos repetir, e acho que os jogadores perceberam isso ao intervalo, e espero que agora esta lição tenha servido para o, para o futuro.
Aslında bunun sebebi e, bir anlamda yüksek şiddette e, ve rekabetçi bir oyun oynamadığımız için ilk yirmi beş dakikada takım olarak. Bunu söyleyebilirim çünkü e, içeride de dışarıda da Beşiktaş bu ilk yirmi beş dakikadaki gibi oynayamaz. Ya ben bunu kabul edemem bir hoca olarak, Beşiktaş'ın hocası olarak kabul edemem. Bu asla benim kabul ettiğim bir oyun anlayışı değil. E, bu anlamda bu bunu değiştirmeliyiz. Yani maçın başında e, bu rekabetçi bir oyun oynamalıyız. Daha yüksek tempoda, yüksek şiddette bir oyun oynamalıyız. Agresif değildik. Biraz da sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Çünkü ligdeki diğer takımlar gerçekten çok savaşıyor. Her takım çok savaşıyor e, Süper Lig'de. Bu anlamda bizim de e, bunu yapmamız gerekiyor. E, ikinci yarıda bahsettiğim gibi ikinci yarı aslında e, daha çok e, öndeydik. Defans çizgimiz, defans hattımız e, orta sahanın e, yakınlarındaydı. Bu anlamda çok iyiydik ve böyle olunca da rakibe top vermedik. Topu biz kullandık, topu döndürdük e, ve iyi, e, iyi fırsatlar yakaladık. Ama bir e, ikinci yarıda da bence bir sıkıntımız vardı. Bazen e, çok acele ettik. Bazen gerçekten E, sakin kalıp e, daha iyi bir e, atak geliştirecekken bazı durumlarda çok aceleyle çok fazla top kaybettik. E, bunu da düzeltmeliyiz. E, dediğim gibi e, ikinci yarı oyuncularımla konuştuktan sonra reaksiyonu gösterdik ve e, tekrar söylüyorum, Beşiktaş içeride de dışarıda da e, bu ilk yarıdaki ilk yirmi beş dakika gibi, gibi oynayamaz. E, bunu da düzelteceğiz.
Talvez a pressão que a equipa sentia e a equipa jogava muito contra-ataque. O Beşiktaş não pode ser uma equipa de contra-ataque, de, que defende muito encostado à sua baliza e depois joga muito pontapé para a frente, à espera do contra-ataque, à espera que algum jogador faça alguma coisa. A equipa de Beşiktaş tem que ser uma equipa muito mais dominadora no jogo. Como eu disse, acho que isso fizemos bem na segunda parte do jogo de hoje. Portanto, agora é tentar continuar a trabalhar durante as semanas. Agora temos todos. <coughs> Hoje, pela primeira vez, tivemos que deixar jogadores de fora, o que faz parte, isso é que é normal, é que alguns ficam de fora. Uh, e, e agora com a equipa toda e com os jogadores todos que estão a voltar e aqueles que também estavam lesionados, continuar a construir uma equipa capaz de, de ser dominadora.
E, tekrar söylüyorum, e, bunu da net olarak söyle, söylemek istiyorum. Beşiktaş kontra atak yapacak bir takım değil asla. Ya biz e, uzun toplar atıp e, bireysel becerilerle sonuca gidecek bir takım değiliz. Biz oyunu domine etmek zorundayız. Oyunu kontrol altına almak zorundayız. Bizim büyüklüğümüz bunu gerektirir. Bunu da net bir şekilde e, söyleyeyim ve çalışmak zorundayız bunu be- be- becerebilmek için. İdmanlarımızla, e, antrenmanlarla çalışarak bu seviyeye geleceğimizi biliyorum. E, bir de çok fazla oyuncu dışarıdaydı. Mesela bu hafta ilk defa bazı oyuncuları e, dışarıda bırakmak zorunda kaldık. Bazı oyuncuları e, maç kadrosuna almadık. Bu anlamda da herkes bir araya geldi. E, hepsinin bir katkısı olacak. Dışarıda kalanlar da teknik olarak bu hafta kadroda olmayan oyuncular da daha çok çalışacak. E, bu anlamda beraber e, idmanlarla, antrenmanlarla biz e, bunu en yüksek seviyeye taşıyacağız. Bu oyunu kontrol etme, domine etme anlamında.
Hocam, e, Beşiktaş lig sonuncusu Konyaspor karşısında böyle mi oynamalıydı?
Jogamos contra o Konyaspor, Konyaspor no campeonato. Você acha que é normal como jogamos contra na primeira parte?
Ve ilk yarıda kötü oynadığınızı itiraf ettiniz.
Você falou que os jogadores que nós jogamos mal, disse que jogamos você
İkinci yarıda iyi oyunu siz mi yoksa futbolcular mı domine etti?
O segundo parte do jogo, como foi?
O kadar.
Como conversa, como foi que você falou com os jogadores?
Não, isso que falei que os jogadores ficam lá na cabine. Eu já disse que foi muito mau, quer dizer, não, foi horrível, não foi mau, foi horrível. Eu acho é que e, e o público é um público fantástico e eu, mais uma vez, quero realçar o apoio do público e aquilo que o público faz, mas o público tem que perceber também, os adeptos do, do Beşiktaş têm que perceber que não é concebê-los que, que os jogadores vão ficar mais, mais tranquilos, mais serenos e, e é com o apoio, antes do contrário, é com o apoio que, que os jogadores vão ganhar essa confiança, essa serenidade. Eles têm a minha confiança, não tenho dúvidas nenhumas que esta equipa vai, vai continuar a crescer, mas que na realidade não posso é dizer aqui que, que aquela primeira parte foi boa. Os últimos dez minutos da primeira parte já foram melhores, mas agora até aí não. Então pois já não era uma equipa.
Uma equipa que, na realidade, permite que o adversário jogue.
Kötü değildik aslında ilk yirmi beş dakika, berbattık. Çok kötüydük. Yani ben oyuncularıma bunu söyledim soyunma odasında. Yani bunu net olarak söyledim bu şekilde olmayacağını. Tamam, yirmi beşten sonra toparladık bazı şeyleri ama o ilk yirmi beş dakikadaki oyun, tekrar söylüyorum, kötü diyemem ben ona, berbat diyorum. Çok kötü. Ee, taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Çok büyük destek oluyorlar. Bunu gerçekten bugün net bir şekilde hissettim. Ama bazen de oyuncularımıza güven vermemiz gerekiyor. Benim buradaki her oyuncuya güvenim tam. Bunu hep söylüyorum zaten. Ama bu desteklerken de bazen her oyuncumuza destek verelim. Her oyuncumuzu saha içinde daha iyi performans sergilemesi için gerçekten destekleyelim. Çünkü ona ihtiyacı var her futbolcunun. Daha iyi performans göstermesi için, kendine güvenlerin gelmesi açısından. Dediğim gibi aynı yere dönecek olursam ilk yarıki oyundan sonraki o reaksiyon anlamında mutluyum. Evet, bazı, çoğu şeyi düzelttik, değiştirdik.
Erkin Bey.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Ee, hocam e, geldiği günden sonraki ilk maçından sonra bir demeç vermişti hoca, slogan gibi hiç kimse bizim stadımızda bizden fazla koşamaz, hiç kimse bizim stadımızda bizden fazla
Desde o primeiro dia você falou, ninguém pode correr mais que o Beşiktaş aqui em casa.
Nem cada
savaşamaz diye.
Ninguém pode lutar mais que o Beşiktaş.
E, maç sonlarında genel anlamda hücum e, opsiyonlarının yapılamayışı üzerinde duruyor ve e, genel olarak kendi oyunlarına bir eleştiri getiriyor hoca.
No fim do jogo, nos momentos podemos ver que não tem ofensiva, organização. Você também fala isso, também podemos fazer bem organização ofensiva.
Beşiktaş'ın kritik maçları geliyor. Önemli bir kupa maçı ve Galatasaray maçı gibi. Hocanın daha coşkulu, daha hücumda farklı opsiyonlarla oynayabilecek bir Beşiktaş'la ilgili bir öngörüsü, zaman dilimi, beklentisi, yani sezonun neresinde ya da kaç hafta sonra, ne kadar süre sonra ideale yakın bir oyun oynar Beşiktaş?
Então vamos jogar ao jogo de taça, clássico derbys. Então, o que você pode falar? O que você acha sobre o futuro então ideal, organização ofensiva? Quando você acha podemos ter um jogo mais ideal, mais como você quer?
Teşekkürler.
Sim, mas isso é, é só contra, é com, com treino que se chega lá, não é? E com todos os jogadores. É preciso perceber também que neste mês e meio, quarenta dias, é a primeira semana que tivemos este, estes jogadores para treinar todos foi esta. Porque até aqui ou estavam nas seleções, ou estavam lesionados, estavam castigados. Portanto, foi a primeira vez e, portanto, é normal que, em termos ofensivos, que é sempre mais difícil encontrar, na realidade, os, os movimentos certos para, <coughs> para envolver o adversário, para ter bola, para aparecer, para criar perigo, para cruzar, são aquilo que se tem que trabalhar a nível do treino. E agora com, com, estes, com todos os jogadores disponíveis, e esta semana vamos ter outra vez jogadores disponíveis, eu espero que o mais rápido possível a equipa tenha essa capacidade. Esta equipa tem que ser uma equipa de ataque organizado, não tem outra possibilidade, porque senão é, ser uma equipa de contra-ataque baseada só em ações de contra-ataque é, é curto para quem quer e, e é curto para o Beşiktaş.
E, tabii ki dediğiniz gibi kırk kırk beş gün oldu geleli e, yaklaşık. E, ve geldiğimiz günden beri neredeyse tüm takımın beraber olduğu ilk idmanları bu hafta yaptık. Milli takımda olanlar vardı, sakatlar vardı, cezalar vardı. Şu an ilk defa tam bir kolektif bir grup olarak beraberiz ve o anlamda idman yapıyoruz. Ee, ve ofansif olarak evet e, zorlanıyoruz. Bu zorluklar var. En kısa zamanda da bunu çözeceğimizi biliyorum. Çünkü herkes geldi ve istediklerimizi daha çok idmanlarda e, daha çok yapacağız. E, çünkü Beşiktaş e, tekrar söylüyorum hani kontratak oynamaz. Yani bu imkansız bizim için. Yani oyunu kontrol etmek zorundayız. Organize ataklarımızı daha çok geliştirmek zorundayız. Yani bizim kodumuzda bu var diyelim. Yani bunu yapmak zorundayız. Evet, burada bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama zamanla bunu kısa zaman içerisinde ben çözeceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha çok önde oynadığımız zaman, topu kontrol ettiğimiz zaman daha fazla fırsat yakalayacağız. E, oyuncularım da daha çok çalışarak ne istediğimi daha iyi anlayarak işte hücum organizasyonlarında orta şut ya da herhangi bir varyasyonu daha rahat yapacaklarını biliyorum beraber çalışınca.
Mustafa Bey, siz de devam edelim.
Öncelikle tebrik ediyorum hocayı galibiyetten ötürü. Ee, Joe Worrall ismini merak ediyorum ben. Geçtiğimiz hafta doksan dakika forma giydi fakat bu maçta oynamadı.
Jogo contra o Kayserispor noventa mas jogou hoje.
Hocanın tercihi miydi? Bir sakatlığı mı vardı?
Ele sabe, tem uma lesão, alguma coisa,
Eğer hocanın tercihi ise sebebi neydi
O quê?
tem uma lesão, alguma coisa, você
oynamamasının?
Não, o Necip está, o Necip está a fazer um fantástico, tem sido fantástico nos jogos. O Necip. Eu não jogo o jogador porque jogo o Necip. Porque, na minha opinião, tem sido um dos melhores jogadores da equipa. Em todos os aspectos. Táticos, <laughs> agressividade, capacidade, caráter. Portanto, a culpa é o Necip. É assim o futebol, é isto.
Yani şöyle söyleyeyim, Necip harika. Necip harika oynuyor. Yani e, inanılmaz bir profesyonel. Taktik anlamında, agresif, agresiflik anlamında, karakter anlamında Necip gerçekten bence inanılmaz iş yapıyor. Onun oynamaması Necip'in suçu diyelim. Necip'in bu kadar iyi oynaması e, dolayısıyla oldu diyelim. Takımın en iyilerinden Necip.
Buyurun.
Hocam, bugün özelinde tebrik ediyorum.
Parabéns.
Galatasaray ve Fenerbahçe şu anda Süper Lig'de şampiyonluk için yarışıyor.
Galatasaray Fenerbahçe brigando Galatasaray e Fenerbahçe estão agora lutar para ser campeão e vamos jogar contra Taça.
Ve üç hafta içerisinde Galatasaray'la karşılaşacaksınız. Fenerbahçe'yle de karşılaş- karşılaşacaksınız deplasmanda.
Na taça.
Hangi rakibinizi daha güçlü olarak görüyorsunuz?
Vamos jogar, ok, vamos jogar em Galatasaray aqui em casa e vamos jogar Fenerbahçe fora, na Campeão.
Ve şampiyonu Beşiktaş belirler diye taraftarların özelinde düşündüğü bir düşünce var.
O que você acha sobre esse jogo?
Buna katılıyor musunuz?
Qual jogo pode ser mais difícil?
Ah, vai ter dois grandes jogos. Em por meio temos a taça e temos o Istambul Sport também.
Portanto, eu tenho tempo de pensar no Gala e tenho tempo de pensar no, no Fenerbahçe. Primeiro tenho, tenho que jogar com o İstanbulspor, depois jogo em casa, para a taça, que é muito importante para nós, e depois jogamos com o Gala. E vai ser um grande jogo, seguramente. Do, vão estar duas grandes equipas em campo, isso não tenho dúvidas nenhumas. Vai ser um grande jogo. Esses, esses derbys são sempre grandes jogos, mas não tenho dúvidas nenhumas que vai ser um grande jogo. Esse, esse e o outro, mas primeiro a minha cabeça está centrada no İstanbulspor, que é que eu vou jogar no próximo jogo, e depois a seguir no jogo da taça. Passando o İstanbulspor, depois a taça, que é muito importante para nós, e depois então lá estaremos aqui para jogar com o Gala.
Yani önümüzde şu an İstanbulspor maçı var. Sonrasında kupa maçı var. E, tabii ki bu maçlar derbi maçları. Sonra Galatasaray oynayacağız ama şu an e, onu düşünmenin zamanı değil. Şu an benim tek odak noktam İstanbulspor maçı. Ve sonra kupa maçı var. O kupa maçı da çok önemli bizim için. Yani ilk odak noktamız adım adım, maç maç. O yüzden e, onlarla ilgili şu an konuşmanın bir anlamı yok. Tabii ki çok büyük maç olacak. Derbi. Büyük bir takıma karşı. Büyük bir takım oynayacak evinde. E, o maçı o zaman konuşuruz. Ondan önce konuşuruz.
Son soru Gökmen Bey, sizinle bitirelim.
Gökmen Özcan, Fanatik Gazetesi. Öncelikle tebrikler. Ee, Aboubakar bugünkü mücadelede sonradan oyuna dahil oldu. Hoca idman performansından memnun mu? Ee, ilerleyen maçlarda Aboubakar'ı ilk on birde görecek miyiz? Yoksa hocanın planlaması ne yönde? Teşekkürler.
Aqui não há titulares ou não titulares. Ainda agora respondi uma pergunta sobre isso. Agora o Aboubakar começou a treinar esta semana, porque de resto esteve em recuperação da lesão que tinha, começou na terça-feira, tem quatro ou cinco dias de treino. Sabíamos que para hoje vinte minutos, vinte e cinco minutos seria o limite de utilização dele, assim como Salo e também. E depois, com os treinos, vão estar aptos a jogar mais tempo e, e depois a titularidade são os que decidem, não, não sou eu, os jogadores é que decidem a titularidade, aquilo que fazem no treino, aquilo que fazem no jogo, decidem a titularidade ou não. Eu confio em todos e, portanto, é isso que eu, que eu faço. Eu não tenho jogadores que são titulares e outros que não são titulares. Eu, para mim, todos são titulares e todos são importantes. E o Aboubakar é um deles, está a trabalhar muito bem, com muita vontade. É um jogador que, que eu não tenho dúvidas que vai ser muito importante para a equipa, mas como todos os outros. E, portanto, é, como eu digo, é isso, as titularidades ganham os jogadores.
Bildiğiniz gibi bu bir sakatlık sürecinden yeni çıktı. Ee, e, tabii ki idmanlarda iyi çalışıyor. Aynı Salih gibi. O da e, sakattı. Döndü. O da oyuna sonradan girdi. Aboubakar özelinde şunu söyleyebilirim. Bugün yirmi dakika e, civarı oynayabileceğini düşündük maksimum. O anlamda da adapte olması açısından da oyunu bugün oyuna aldık e, Aboubakar'ı. E, ilk on bir ile ilgili de şöyle söyleyeyim. Her oyuncu benim için ilk on bir oyuncusu. Takımdaki her oyuncuya güveniyorum ben. Aslında ilk on biri ben seçmiyorum. Buna ne söyleyeyim? Oyuncu karar veriyor ilk on bire. Eğer gerçekten gösterirse azmini, isteğini e, idmanlarda çalışmasıyla oyuncu ilk on bir oyuncusu olur. Bununla ilgili tabii bir net bir şey söyleyemem şu an. E, Aynı zamanda Aboubakar'la ilgili de kendisi e, isteği var. E, idmanlarda iyi çalışıyor. E, zaten salı gününden beri e, bizimle idman yapıyor. Bu anlamda da takıma faydalı olacağını biliyorum. Çünkü biliyorsunuz önemli ve yetenekli bir oyuncu. Diğer oyuncular gibi.
Peki, basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Ok?